Ev Ödevim kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma destek olmak için tamamen ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Konumuz üçüncü sınıf Türkçe ders kitabından Ben Cumhuriyet Bayramı'nda Doğdum dinleme metni. Etkinliklere başlamadan önce dinleme metnini dinleyelim.
Yedinci tema Milli Mücadele ve Atatürk. Ben Cumhuriyet Bayramı'nda doğdum. Ben çocukken milli bayramlar büyük bir görkemle kutlanırdı. Bayram günü yaklaştıkça heyecan evde olsun, okulda olsun doruğa çıkardı. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı zaten biz çocukların bayramıydı. Dünyanın hiçbir ulusunda çocuklara adanan bir bayram yoktu. Salt bizde var. Bu bayram çocukların olsun diyen Atatürk'tü. Bayram hazırlığı mı desem, tören hazırlığı mı desem çok önceden başlardı. Nisan ayı girer girer kaçıncı sınıfta olursanız olun, konunuz yirmi üç Nisan. Okulda bununla ilgili resim sergileri açılır, duvar gazetesinde yirmi üç Nisan yazıları olur, öğretmenimiz yirmi üç Nisan'ı işlerdi. Anımsıyorum, bir kezinde sınıfta ben de milletvekili seçilmiştim. Meclis başkanlığını iki oyla kaybetmiştim. Sanki gerçekten başkan olamamışım gibi çok üzülmüştüm. Yusuf öğretmenim, üzülme Muzaffer, burada demokrasiyi, seçme ve seçilmeyi öğreniyoruz demişti. Ama ben yine de üzülmüş, başkan seçilen kız arkadaşımı çok kıskanmıştım. Çünkü öğretmenimiz meclis başkanının koltuğu görkemli olmalıdır demişti ve kendi sandalyesini kırmızı renkli kağıtlarla kaplatmıştı. Arkasına da şu yazıyı asmıştı. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Yani egemenlik ulusundur. Kız arkadaşım öyle bir gururla oturmuştu ki o koltuğa, oturmadan önce bir de söylev vermişti. Biz de alkışlamıştık. Salt öğretmenimiz konuyu işlemezdi. Başka kişiler de gelirlerdi okulumuza. Sınıflara girerler, bize yirmi üç Nisan'ı anlatırlardı. O tarihe gelinceye dek neler olmuş, dünya nelerden geçmiş, bizim ülkemiz bu dünyanın içinde hangi konumdaymış. Bazen savaş gazileri gelirdi sınıfa. Kimisi ağlayarak, kimisi de bizi güldürerek başlarından geçenleri anlatırlardı. Bunların içinde Atatürk'ün çok yakınında olanlar da vardı.
Bütün bu konukları okulun kapısına dek uğurlardık. Gördüklerimizin hepsi birer kahramandı. Ülkelerinin bağımsızlığı için savaşmışlardı. Hiçbiri de pehlivan yapılı değildi. Ama güçlerini birleştirmiş, büyük bir cesaretle ülkelerini korumasını bilmişlerdi. Ne görkemli günlerdi o günler. Bir bavul dolusu filmle bir görevli gelirdi. Kitaplık olarak kullanılan kocaman sınıfın pencereleri siyah bezlerle kapatılırdı. Film gösteren makine de en arkaya yerleştirilirdi. Artık bütün sınıflar sırası geldikçe kitaplığa gider, Kurtuluş Savaşı'yla ve yirmi üç Nisan'la ilgili filmleri izlerdi. Ne çok yazılar okurduk yirmi üç Nisan'la ilgili. Ne çok yazılar yazardık yirmi üç Nisan'la ilgili. Ne çok resimler yapardık yirmi üç Nisan'la ilgili. Ya o oyunlar? Her sınıf bir oyun hazırlardı. Unutmuşum, kim yazardı o oyunları? Yoksa öğretmenimiz mi? Bir ve ikinci sınıfların dışında her sınıf bahçede sırayla oyununu oynardı. En çok alkışlanan oyun okul birincisi seçilirdi ve yirmi üç Nisan'dan bir gün önce okulda velilere gösterilirdi. Ve yirmi üç Nisan gelirdi. Hangi çocuk heyecandan uyuyabilirdi acaba o gece? Yeni giysimiz olmazdı, yeni ayakkabımız olmazdı. Ama annelerimiz giysilerimizi, önlüklerimizi bir güzel yıkar, kömürle ısıtılan ütülerle bir güzel ütülerdi. Babalarımız da ayakkabılarımızı boyardı. yirmi üç Nisan sabahı okulun yolunu tutardık ve bağırırdık. Bugün yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan. Tören alanına gitmezden önce baş öğretmenimiz, yani müdürümüz, bir tepsinin içine doldurduğu kağıtlı şekerleri bize dağıtırdı. Arkadan başka bir tepsiyle görevli gezer, kağıtları toplardı. O şeker yirmi üç Nisan şekeriydi ve çocukluğumun en güzel şekeriydi. Ben yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çok severim. Ama Cumhuriyet Bayramı'nı daha çok severim. Niçin mi? Çünkü ben yirmi dokuz Ekim günü doğmuşum da ondan. Hem de Cumhuriyet'in onuncu yılında. Muzaffer İzgü. Ben Cumhuriyet Bayramı'nda doğdum. Kısaltılmış.
Evet, etkinliklere geçiyoruz. Dinlediğiniz öykünün konusunu belirleyerek arkadaşınıza anlatınız. Aşağıdaki soruları da dinlediğiniz öyküye göre yanıtlayınız. Yazar öyküsünde hangi milli bayramlardan söz ediyor? yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'ndan söz ediyor. Sınıflarına gelen gaziler, yazar ve arkadaşlar neler anla- anlatırlarmış?
Gaziler başlarından geçenleri anlatırlarmış. Yazar sınıfındaki seçimde hangi görev için seçildiğini anlatıyor. Bu durumdan memnun olmuş mu? Bunu hangi sözlerinden anlıyorsunuz? Yazar milletvekili seçilmiş, iki oyla meclis başkanlığını kaçırmış, meclis başkanı seçilemediğinden memnun olmamış, olay yazarı gerçekmiş gibi etkilemiş. Öykünün yazarı kimdir? Ne zaman doğmuştur? Öykünün yazarı Muzaffer İzgü'dür. yirmi dokuz Ekim günü doğmuştur. Cumhuriyet'in onuncu yılında doğduğunu söylediğine göre tam olarak yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üç tarihinde doğmuştur. Metnin ana fikrini yazınız. Metnin ana fikri milli bayramlara duyulan sevgidir. İkinci etkinliğimiz yazarın çocukluğundaki yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na bayram kutlamaları ile sizin yaptığınız kutlamaları karşılaştırınız. Benzer ve farklı yönlerini belirleyip yazınız. Bayram haftası, bayramlarla ilgili metnin işlenmesi, konuşulması, pano ve sınıf süslenmesi, oyunların düzenlenmesi, resimler yapılması, yazılar yazılması, benzer yönleri, farklı yönleri, en çok beğenilen oyunun bir gün önceden seçilmesi, sınıfa gazilerin gelmesi, film gösterilen makinelerin kullanılması, kağıtlı şekerlerin dağıtımı. Üçüncü etkinliğimiz yazarın yirmi üç Nisan şeker adını verdiği şekerin öyküsü neymiş? yirmi üç Nisan bayramında öğrenciler tören alanına giderken okul müdürü bir tepsi içerisinde öğrencilere şeker dağıtırmış. Arkadan bir görevli ve bir tepsiyle şeker kağıtlarını toplarmış. O şeker yirmi üç Nisan şekeriymiş. Dördüncü etkinlik karışık olarak verilen sözcüklerle cümleler oluşturup yazınız. Sonlarına uygun noktalama işaretlerini koymayı unutmayınız. Neden yirmi üç Nisan'da bayram yapıyoruz? Soru işareti koyuyoruz. Dünyada çocuk bayramı olan tek ülkeyiz. Nokta koyuyoruz. Atatürk bize bayram armağan etmiştir. Nokta koyuyoruz. Sözcüklerde, sözcükleri örnekteki gibi cümleler haline getiriniz. Atatürk ölmedi. Atatürk yüreğimizde. Atatürk yaşıyor. Tören düzenlendi. Tören yapılacak. Tören bitmiş. Bayram oldu. Bayram geldi. Bayram bitti. Konuklar geldi. Konuklar ağırlandı. Konuklar gittiler. Yağmur yağdı. Yağmur dindi. Yağmur başlamış. Tema sonu değerlendirme, bir metin verilmiş. Metne göre sorularımızı cevaplıyoruz. İlk dört soruyu yukarıdaki metne göre cevaplayınız. Mustafa derslerine nasıl çalışıyordu? Büyük bir azim ve şevkle çalışıyordu. Mustafa'nın özellikle ilgi duyduğu ders hangisiydi? Mustafa'nın özellikle ilgi duyduğu ders matematikti. Mustafa'ya yeni ismini kim neden vermiştir? Matematik öğretmeni kendisinin de ismi Mustafa olduğu, aralarında bir fark olması gerektiğini düşündüğü için vermiştir. Okuduğunuz anıyı da dikkate alarak Atatürk'ün kişisel özelliklerini yazınız. Atatürk azimli ve çalışkan bir insandı. Aşağıdaki cümlelere uygun ifadeleri tamamlayınız. Türk halkı birlik ve beraberlik içinde olduğu için her sorunun üstesinden gelmeyi başarır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamak için sınıfımızı ve okulumuzu süsledik. Törende şiir okuyacağım için çok heyecanlı ve mutluyum. Arkadaşımla balon aldım çünkü onu çok seviyorum. yirmi üç Nisan'da bayram yapıyoruz. Çünkü Atatürk bugünü çocuklara bayram olarak hediye etmiştir. Her bir gruptaki sözcükleri inceleyiniz. Bunların eş anlamlısını, eş anlamlısı olmayanı bulup örnekteki gibi işaretleyiniz. İşaretliyoruz. Devam ediyoruz.
Fotoğrafları inceleyiniz. Bunları anlatan birer cümle yazınız. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğmuştur. Babası Ali Rıza Bey, annesi Zübeyde Hanım'dır. Atatürk başarılı bir asker ve komutandır. Milli mücadele için sıkıntılara katlanmıştır. Atatürk iyi bir konuşmacıdır. Atatürk bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Dolmabahçe'de vefat etmiştir. Barış Bandırma vapuruna ulaşmak istiyor. Yol ayrımındaki sözcükleri zıt anlamlarını bulunuz. Onu vapura ulaştırınız. İşaretliyoruz. Devam ediyoruz. Bu formu kendiniz değerlendirmeniz için hazırlanmıştır. İfadeleri okuyup size uygun olan seçeneği işaretleyiniz. Formu inceleyip bize uygun olan işaret yerleri işaretliyoruz. Etkinliğimiz burada sona erdi.